Esenlikler dostlar. Bugün 13 Kasım Çarşamba. Bugün şöyle hemen gösteriyorum. 7 saatlik bir çalışmamız oldu. Neden 6 yazıyor? Çünkü bir saat açmayı unuttum. Sabah tuvalete gittiğimde açmayı kapattım. Dönünce açmayı unutmuşum. Bir saat geçti. Nereden biliyorum bir saat geçtiğini? Çünkü tam giderken mesaj atmıştım arkadaşıma. Oradan baktım, saatleri ayarladık. Tekrar açtığımda ona baktım, ayarladım. Neyse. Hemen göstereyim ne yaptık bugün. Trigonometriyle başladık. Şöyle buradaki sonda kalan karma testleri şu, yani fasikül bu. Bunun ilk baştaki kısımlarını çözdüm. Sondaki karma testleri de yayarak çözüyorum. Şöyle şuraları çözdük bugün. Burayı evet rutin olarak buraya kadar çözdük. Şuradan sonrasını çözdük sanırım. Şuradan sonrası da olabilir, bilmiyorum. Burayı çözdük. Bu 1,5 saatim falan aldı. Yok lan, bir saatim falan aldı herhalde. Neyse ya. Boş ver. Attım kenara, tamam mı? Sonra geometri. Geometride neyi çözdük? Eşkenar dörtgen çözdük. Evet burası. Şöyle göstereyim bura. Eşkenar dörtgen çözdük. Bu konu çok güzel arkadaşlar. Hem her şey birbirine eşit, hem her şey birbirine paralel. Çok tatlı her şey böyle. Her şey böyle tam tam yani. Şöyle mesela bak geliyorsun, tamam mı? Burayı buluyorsun. Burayı bulunca buraya da geliyor. Buraya eşit olduğu için burada geliyor. Sonra köşegenler dik kesişiyor. O açıortay falan. Çok güzel. Gelince göreceksin. Belki de gelmişsindir, görmüşsündür yani. Olabilir. Bu kitabı bu arada alma lütfen. Bu kitabı alma. Rica ediyorum. Çünkü tam değil bunun çözümleri, tamam mı? Eyüp Hoca bunun çözümlerini tam yapmamış. Soruyu açıyorum abi. Açıyorum, yok soru. Mesela bak. Bak göstereyim bugün sana. Mesela bak. Hangi soru biliyor musun? Dur. Mesela bu soru hatalı yazıyor. Çünkü yok yani. Sorunun çözümü yok. Çözmediklerini hatalı sayıyorum artık. Mesela bunu çözmemiş. Yok. Başka. Yani her konuda en az bir soru çıkıyor ya. Her konuda en az bir soru var. Ama ne hikmetse hep ÖSYM bakışları var. Hep Eyüp Hoca'nın çözdüğü yerlerde var. Şeylerde yok yani hiç. Mesela şu mavi testlerde yok. Herhalde daha kolay kısımlar olduğu için daha orada yazarken hata yapmamışlar. Oralara denk gelmiş genelde herhalde. Eyüp Hoca da onları çözmemiş olabilir. Bilmiyorum ama öyle bir olay var. Ben bu kitap yerine çözmediyseniz orijinali çözmenizi tavsiye ediyorum. Şu hareketlere bak. İnanılmaz. Attım kenara. Hop, biyoloji. Biyolojiden de dur. Önce bu arada önce o ikisini yaptım. Sonra geldim biraz biyoloji çözdüm, tamam mı? Sıralamayı anlatıyorum sana. Önce trigonometri, ondan sonra neydi lan adı? Geometri. Ondan sonra solunum sistemi. Şöyle solunum sistemi çözdük. Bu da çok arkadaşlar, Palme çok seviyorum bu kaynağı. Her videoda söylüyorum bak. Şu palme varsa sende ne olur, ne olursun bak bunun. Mesela solunum sistemi ya bu. Solunum sistemi sonunda bir sayfa bırakmışlar bak. Boş. Bok değil. Bak burası var ya, nimet nimet. Burası bir nimet. Burayı kullan. Bak mesela Bak dur dur bak, tamam, ben buralara ne yazmışım, dur dur bak. Her soruda ne yanlışım çıktıysa veya o soruyu tekrar görmem gerekiyorsa o sorunun numarasını yazmışım veya yanlışım çıktıysa da neyi yanlış yaptığımı yazmışım. Bak bu her konuda var, tam her konuda yaptım bunu. Al mesela bir tanesini göstereyim örnek olarak. Al bu da sindirim sistemindeki. Diğerlerinin hepsinde de var yani. Böylelikle arkadaşlar bütün yanlışlarım tek sayfada, bütün eksiklerim tek sayfada ve soru bankasının bana kattığı her şey tek sayfada mükemmel bir şekilde özet olarak var her konu için. O yüzden çok işe yarıyor, bunu kullanın, tamam mı? Palme olmasına gerek yok illa sizde. Her konu için bir kağıda yazabilirsiniz, deftere yazabilirsiniz veya tablete klasör oluşturabilirsiniz. Neyse ben bunu biraz çözdüm, tamam mı şeyi, solunum sistemini. Şöyle bir 3, 4. teste falan geldik. Sonra dedim, yeter artık dedim. Kapattım bunu böyle, bam dedim, attım kenara. İtme momentumu çözdüm, tamam mı? Çözdüm derken yani konu anlatımını işledim şöyle. İşledim, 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 işledim. Herhalde bitecek şimdi. Çarpışmalar, evet buralar sonra. Evet burada bitti. Buradan sonrası işlemedim. İşlerim yarın. Sonra dedim ki dur az daha biyoloji çözelim. Sonra bunu geri şeye getirdim bak. 8. teste kadar getirdim. Şöyle 2 testte, 3 testte sen onu 2 dersin. Bana öyle bir kıyak geçersin sen. 2 testte kaldı, tamam mı? Bunu kenara atıyoruz. Şimdi 7,5 saat sürdü bunlar. Bitti mi? Evet bitti. Şaşırdın mı? Yani bilmiyorum, şaşırmış da olabilirsin, şaşırmamış da olabilirsin. Şimdi ne yapıyoruz? İşaretliyoruz abi. Şöyle hem bakıp hem işaretlemesi ne zor. Gittim şuraya çizik attım senin yüzünden. Bak 7, 7,5 şuralar falan, tamam mı? Abi bunu iki elle yapması ne zor ya. Dur öbür elime alacağım kamerayı, bekle. Buraları keseceğimi düşünen minik beynime buradan selam gönderiyorum. Çünkü kesmeyeceğim. Şöyle 13. 13'ü bir bulayım. Tamam mı? Aynı zamanda çekmeye çalışıyorum. Kafam çok... Şu an var ya, motor becerilerimi en sona kadar kullanıyorum. Evet bu kadar oldu. Tamam. Bu ilk grafiğimiz. Bu arada bununla ilgili de video var. Kanaldaki istikrar rehberini izliyorsun abi. Orada bu grafiklerin amacı yazıyor. Burada da senelik kabataslak planımız var. Onun içine gidiyorsun. Kaba şeyi izliyorsun. Ney? Planlama rehberi miydi? Öyle bir şeyim vardı evet. O videoyu izliyorsun. Başını falan hatırlamıyorum ama içeriğini net hatırlıyorum yani. Bugün Perşembe. Yeşil çalıştık. Yeşil gördüğün gibi 6-8 saat arası yeşil çalıştık. Hafta güzel gidiyor. Bir tane morumuz var. Bu mor bu arada. Sende niye mavi? Gerçek hayatta mor bu, tamam mı? Sen gerçek hayatta değilsin. Sen onu mavi görüyorsun ama o mor. Tamam mı? Böyleydi. Ben bugün bu kadar çalıştım arkadaşlar. Bu hafta burayı tek kırmızıyla bitirmeye çalışacağım. Bugün bu haftaki hedefimiz bu. Yavaş yavaş da programımı geri yakalıyorum. Şu kabataslak programı biraz gerisine düşmüştüm. Öyle ilerliyorum. Siz de arkadaşlar lütfen dertlerinizi, sıkıntılarınızı, yapamadığınız şeyleri falan yorumlara yazın. Dertleşelim. Çünkü ihtiyacımız var yani. Kolay bir süreç değil. Psikolojik, mental olarak zor bir süreç zaten. Hele mezunluk daha zor. Ben bir de ikinci mezunum. Bak bir de beni şimdi annem yemeğe çağırıyor. Bak saat 10, 10,5 saat yemek yemedim daha. Gidip yemek yiyeceğim.
Öyle. Yani sen de aşağıya yaz, tamam mı? Ne olursa olsun çok çalış. O kafandaki düşünceleri falan at arka plana. Masaya böyle geliyorsun. Oturdun ya. Oturduğun gibi o dertlerin yukarıda kalsın. Sen oturup kal, tamam mı? Öyle yani. Çok çalış. Kendine dikkat et. Çok çalış, çok çalış, çok çalış. Görüşürüz.